Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Planet Crafter'da gelişmeye devam ediyoruz. Bakın gördüğünüz üzere gezegenimizde artık ağaçlar büyümeye başladı. Bu bölüm çok güzel şeyler yapacağız. İlk önce geçen bölüm yaptığımız şeyden bir tane daha yapacağız. Nükleer füzyon jeneratörü arkadaşlar. 2-3 tane orada bulduk. 2 tane de base'imizde varmış. Böylelikle enerji sıkıntımız gitti diyebiliriz. Çünkü bir tanesi 1500'e yakın enerji veriyor. Bakın şu şekilde göstereyim. 4800'e 1700 oldu. 5 tane nükleer reaktör 1600 veriyor. 2 tanesi 3000'e yakın veriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar rahat bir şekilde artık K2 seviye çiçek dağıtıcıları yerleştirebiliriz. Malzemelerimiz hazırdı bizim. Enerjiden dolayı yerleştiremiyorduk. Şunlar şimdilik buraya atacağım. Diyeceğim biraz kaynak sıkıntısı var. Yer alan sıkıntımız var. Şimdi arkadaşlar tek tek yerleştirelim. Acele etmeyelim. 2 tane bundan istiyordu. Başka ne istiyordu bu? Şöyle bakalım. K3 yerleştireceğiz. Su ve süper alaşım var. Karnımız acıkmış. Patlıcan yemeyelim de. Şurada vardır illaki yiyeceğimiz aracımızda bizim. Mantar tüketelim ve süper alaşım. Süper alaşım burada var. Gübre burada da varmış bakın. Şöyle bir tane daha yerleştirelim. Hatta şunu da taşıyacağız. Ondan bir tane daha yapacağım daha doğrusu. Bunu nereye yerleştirelim? Böyle mesafeli olsun biraz. Zaten alanları geniş oluyor. Bir tane tohum bulduyduk. 600'lük geçen bölüm 6 sandıktan. 400'lük var bir tane, iki taneydi 400'lük hatta. Bu sandığa mı bıraktık? Burada da yok. Hayır olsun, nereye koyduk biz onu? 400'lük bir tane daha var. Bunları yerleştireceğiz. Ben onu içeri bıraktım herhalde arkadaşlar. Şöyle yukarı bakalım. Belki de buraya bıraktık. Şöyle bakıyorum, yok arkadaşlar. Burada da yok. Aşağıya mı koyduk? Çok güzel, aradığımız şeyi bulamıyoruz ya. Oyun bayağı... Sandık yönetimi olsa şurada bir şey var. 300'lük. 400'lük bir tane daha bulduk. 400'lük iki tane daha var. Bakın bir tane daha pulsar kuvarsı varmış. 300. Ben bir tane 600'lük buldum abi. Ama nereye koydum? 600'lük bir tane bulduk biz. Bir tane daha 400'lük var. Hepsini yerleştiremeyeceğiz zaten. 5 tane yapacağım. Otomatik üreticinin kilidi açılmış. Bulamadım arkadaşlar. Büyük ihtimal ben onu bir yere bıraktım. Bulunca yerleştiririz. Şunları yerleştireyim. Bir tane çantamdaymış ya abi. Ne geziyorsun sağda solda? Şundan 3 tane daha yerleştireceğiz buraya. Gübre gübre. Süper alaşım var. Şu an su lazım. Suyumuz da burada var abi.
Bir tane de şu bölgeye yerleştirelim. Burası da çiçekli olsun. 3 tane oldu. 5 tane yerleştireceğiz. 5 tane yerleştirmemin sebebi arkadaşlar, bakın şurada cihaz makine iyileştiricimiz var. Bundan koyacağız. Performanslarını artıracağım bunların. 3 tane oldu. Buna bitki yerleştirdim mi ben? Yerleştirdim. 2 tane daha koyacağım. Gübre ve süper alaşım. Ayrıyeten su lazım. Gübre, süper alaşım ve su. Bakın şu oksijen artırıcı. Bunu yerleştireceğiz. Suyumuz yukarıda var. Ondan bir tane daha yapsanız iyi olacak aslında. Bundan mı var su? Bunları almış mıyız? Almışız arkadaşlar. Yok. Bir kez daha bakalım. Yine üretmiştir. Belki yok, üretmemiş. Su burada. Bir tane daha yerleştirebiliyorum. Onu da yerleştireyim de. Bunu da şu bölgeye yerleştirelim. Güzel oldu. Ayrıyeten su oluşurken biz şundan yerleştirelim. Patlayıcı toz, uranyum çubuğu, demir. Uranyum çubuğumuz olması lazım. Buna bakalım. Patlayıcı toz, uranyum çubuğu. Uranyum çubuğu yoksa şunu parçala. Artık o kadar enerji sıkıntımız yok. Ve demir. Bir tane daha patlayıcı toz lazım. Patlayıcı toz içeride var. Bu bölüm roket de göndereceğiz arkadaşlar. Ve demir dediydik. Burada bakın şeyimiz de var bizim. Çevredeki makinelerin performansını artırmak için bu kapsülü yerleştir. Bitki artırıcı. Hangi makinelerden kastı onu anlayamadım ama demiri de bulmak sıkıntı şimdi bak. Şunlar da vardır. Şimdi bunu da yerleştirelim. Bu sırada suyumuz olur. Beşinciyi de yerleştiririz arkadaşlar. Bakın şöyle büyük bir alanı kapsıyor bu zaten. Şuraya yerleştireceğim. Buna o kapsülü getirelim. Bu sayede oksijen daha fazla üretebileceğiz. Bakın kaç veriyor şu an? 2900, çok iyi. Gübreleri alayım. Su alacağız. Bir tane olmuş. Hatta yeterli. Bir tane daha koyabiliyorum. 5 tane. Bu sadece 5 taneye kadar yapabiliyor arkadaşlar. Bunu şöyle mesafeli koyayım. Bunu da bırakalım. Tamamdır. K2 seviye çiçek yayıcılarımız da tamamlanmış oldu bu şekilde. Bunları yerleştirdik. Şunları yerleştireceğim yeri buldum arkadaşlar. Otomatik üretici, hava filtresinin kilidi açılmış. Dış iskelet. Bunu biliyoruz. DNA değiştirici yaptık. Ben buraya bir ekran yerleştirdiydim. Enerji yok diye kaldırdıydık. Pusula dışarıda var. Onu tekrardan geri koyalım arkadaşlar. İşte nereye koyduk o pusulayı biz?
Koyduğum bir şey hatırlamıyorum ki. Hatırlasam sıkıntı yaşamayacağım. Kaybolmasın diye bile özenle seçtiğim yerlere koyuyorum. Su seviyem düştü. Suyumuz yok. Şuraya mı koyduyduk? Şöyle yapalım. Burada da yok. Yok abi yok. Ha, burada. Bak buraya koymuşum ben bunları. Şuraya yerleştirelim abi bu ekranda. Bu şekilde kaç tane roket gönderdiğimizi de görebileceğiz. Bakın şu an bir tane bitki roketi, iki tane manyetik alan koruma roketi %2000 basınç veriyor. Asteroid toplayıcı, sıcaklık 2000, tohum dağıtıcı roket var. Şimdi arkadaşlar birkaç roket göndereceğiz. Bu roketleri inceleyelim. Suyumuzu da alalım. Susadık. Daha olmamış. Yanımızda su var. Şimdi arkadaşlar şundan göndereceğim. Haritada bilgi roketi diyor. Merak ediyorum. Nereleri gösterecek. Pusula var elimde. Osiyum ve süper alaşım çubuğu lazım. Süper alaşım var elimizde bol miktarda. Şöyle biraz alalım. Osiyum da var. Osiyum üretelim şuradan. Pardon, süper alaşım çubuğu. Alüminyum lazım. Bir tane yeterlidir. Bunu yapacağız. Dünyalaştırma seviyesine bağlı olarak oksijen tüketimi azalıyor. Belki bir zaman gelecek ki hiç oksijenimiz sıkıntımız olmayacak. Arkadaşlar iskeletin seviyesi artmış. Bunu yapacağız. Şunu yapamıyorum. Obsidyen istiyor harita. Hani gezerken haritayı açamayacağız şu anlık. Roketi bir gönderelim öncelikle. Haritada neler değişecek merak ediyorum. Şu an yapabiliyorum muyum? Yapabiliyor olmam lazım. Ne lazım? Roket yanımda yok mu? Roket var. Şu an ne eksik ben anlayamadım. Roket, mikroçip, pusula. Pusula yok abi. Pusula yapacağız. Osmium var. Bir tane pusula üretelim. Şurada mı üretiyorduk? Aynen. Magnezyum, alüminyum. Hepsi var burada. Magnezyum ve alüminyum. Magnezyum burada var. Alüminyum da illaki vardır. Burada var. Şöyle bakayım. Bir tane ürettik. Bakalım haritada değerli nelere gösterecek. Belki kaynakların yerini gösterecek. Bu uydumuzda vatana millete hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar gönderebileceğimiz diğer roketlere bakalım. GPS uydusunu bir tane K2 de gönderebiliyoruz. Roketimiz var. Mikroçip, pusula, süper alaşım. Bunlara yapalım yine.
Şurada roket vardı hatta. Roketlerimi yanıma alayım. Süper alaşım. Mikroçip pusula lazım. Bu roketi de alalım. Hepsini göndereceğiz arkadaşlar. Roketlerin çok faydası var. Şu şeye bakalım. Bir tane kabak yiyeceğim. Bakın harita bilgi roketini gönderdik. Bu şekilde haritada neler değişmiş. Evet. Dediğim şekilde bakın malzemelerin yerlerini gösteriyor. Osmium var. Şurada pek bir şey yok. Şurada bir şey var. Bakın. Sülfür bölgesi. Obsidyanın yerini bulduk. Şöyle yukarı bakalım. Metalin çok bulunduğu bir kısımmış burası. Uranyum gittiydik. Sülfür. Dediğimiz şey pulsar kuvarsına bakacağım. İridium mağarası var burada. Osmium var yine aynı şekilde. Uranyum. Bakın burada da uranyum varmış. Hemen şu mekiğin arka tarafında. Süper alaşım. Sülfürün yanında. Şu tozun döküldüğü yerde. Tepenin içinde. Şurada bir giriş var ya da üstünde. Burada da bu kaynaktan varmış. Şey nerede abi? Bu uyduyu artıralım. 2 yapalım. Belki daha da uzaktan bakabileceğiz. Bize pusula lazımdı. Pusula üretelim. Alüminyum istiyordu. 2-3 tane üretelim. Magnezyum istiyordu bir de. Silikon lazımmış ayrıyeten arkadaşlar. Silikonları da tüketelim. Şimdi 2 tane üreteceğim. Şimdi gönderebilmem lazım. Bakalım. Bir tane gönderdik. Şimdi arkadaşlar bir tane daha bitki roketi göndereceğiz. Gübre, lirma ve ağaç kabuğu elimizde var. Ağaç kabuğu burada var. Lirmalar şunda vardır. Başka ne istiyordu? Şu haritaya bakalım da merak ettim şimdi ne faydası oldu bize. Bakın şu şekilde daha uzaktan bakabiliyoruz. Şu şekilde de hareket ettirebiliyorum. Pulsar kuvarsı çıkarabildiğimiz bir bölge şu an şurada var. Şuraya yerleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Maden şeyini buraya değil de buraya yerleştireceğim. Belki oradan pulsar kuvarsı çıkartabiliriz. Buradan silikon çıkıyormuş bakın, süper alaşım burada. Şöyle yukarılara bakalım. Abi harita burada bitiyor. Pulsar kuvarslarını niye böyle yapmışlar?
Abi kuvarslar işaretli değil şu anlık. Ama obsidyanın yerini de görmüş olduk. Metal. Şuraya 2-3 tane yerleştireceğim arkadaşlar. Belki pulsar kuvarsı çıkartır. Şimdi bir tane daha diğer roketten gönderelim. Sonra K2 cevher çıkarıcıları, maden çıkarıcıları oraya yerleştirmeye gidelim. Abi bitki roketi, tohum roketi, bitki roketi, gübre. Gübre almayı unutmuşum. Gübremiz var. Şundan kaç tane oldu? 2, 4, 5 tane olmuş zaten. Tamamdır o. Şimdi abi bir tane daha bundan gönderelim. Bir tane roketimiz kaldı. Asteroid toplayıcı gönderelim. Kobalt lazım. Bol miktarda roket gönderdik bu bölüm. Bakın herhalde bir bol miktarda roket gönderdik ya. Şimdi bu üstümdekileri bırakmam gerekiyor benim. Sandık sıkıntımız var yine aynı şekilde. Metal lazım. Sandık yapacağım birkaç tane daha. Şöyle biraz düzgün koyalım ya. Çok sağa sola saçma koyuyorum. Şöyle 1, 2, 3. Şimdilik yeterli. Arkadaşlar oksijenleri alalım. Çipi yerleştireceğiz. Şu aracı boşaltalım. Hepsini bırak abi. Oksijen. Gübreler dursun. Çipi alalım. Suyu alalım. Tamamdır. Bakın tohumlara ekmeye başladı gezegene. Bunları alalım. Tekrardan oluşmaya başlasınlar. Yukarı çıkalım. Patlıcanları bırakalım. Biliyorsunuz patlıcanları kullanıyoruz. Kabak patlıcanmış aynı. Patlıcanı da bırakacağım. Çipi kullanacağız. Gideceğiz. Bakalım çiple neyin kilidini açacağız. Yeni bir araç T2 envanter artışı. Bak bunu üretelim. Aracımızda yer artarsa rahat bir şekilde hareket ederiz. Artışı T1 envanter artışından 2 tane istiyor. Var. Yapabiliyoruz arkadaşlar. Kumaş lazım bol miktarda. Bir de silikon. Kumaşımız var. Yanlış yere geldim. Roket yağmuru var herhalde. Abi bu kumaşlar nerede? Osmiyumu alalım. Kumaşları alalım. Bak burada da var. Silikon dediydi. Başka silikon dışarıda da var gerçi. Şu meteorlara da bakmak lazım. Nerelere düştü?
Abi güm güm bam güm gezegeni delik deşik ediyorlar. Uranyum getirdi bu sefer meteorlar arkadaşlar. Toplayalım. Taşların altında kalmasalar rahat bir şekilde alacağım. Şunu K2 cevher çıkarıcıyla mı çıkarıyorum? Nasıl çıkarıyorum bilmiyorum. Bu artık canımı sıkmaya başladı. Yani kaynak var, alamıyoruz. Şuraya da düştü. Neyse düşe dursun arkadaşlar. Biz işimize bakalım. Süper alaşım, süper alaşım şu sandıkların birinde vardır. Şimdi iki tane bundan üreteceğiz. K2 için de hemen ürettik zaten. Burada vardı zaten. Envanter artışı 1'i alalım. T2'yi yerleştirelim. Tabi sandığın büyüklüğüne bak. Şimdilik bunları bırakalım. Uranyumları bırakalım. Şu kumaşları bırakacağız. Gidelim abi. Su lazım. Suyumuzu alalım. Bir de şu şeyi alacağız. Şunu yerleştirmek için gerekli malzemeleri. Süper alaşım üreteceğiz. 3-4 tane yerleştirmeyi düşünüyorum. Kaç tane gidecek yani bize? 4 tane süper alaşım. 8 tane iridium çubuğu. İridium çubuğu. Bunlara da bakalım. İçeride kaynak yetersiz kalırsa. Ve girelim abi. Seviyesi düştü. Bir tane tüketelim hemen. Süper alaşımları ver. İridium çubuğunu ver. Süper alaşım. 3 tane oldu. İridium çubuğumuz kalmamış. Süper alaşım bol miktarda var. Şundan üretelim. Alüminyum lazım. Alüminyum şuralarda vardı. Bitmediyse aynen. 1. Süper alaşım lazım. Şurada vardı. 2. Bir tane daha süper alaşım lazım. Vardır illaki sağda solda bizde. Kalmadı herhalde arkadaşlar. Tüm süper alaşımları kullandık. Yo var. İridium çubuğu da var orada. Onu da alayım. Şu an 3 tane yapabiliyorum. O zaman şöyle yapacağız. Şunları bırakayım. 2, 4, 5, 6 tane mi lazım? Aynen 6 tane iridium çubuğu lazım. İridium var mı buralarda? İridium varsa tekrardan da yapabiliriz. Şuraya bıraktık biraz. 4. 4 tane var arkadaşlar. Şeyde vardır. Dışarıdaki kullandığımız sandıkta vardır illaki diye düşünüyorum. Kalmamış. Burada da yok. Burada yok. Şurada boş. Burada da yok. Yani 2 tane mi yapabileceğiz gibi gözüküyor.
Yo, yapıyoruz abi. 2, 4, 6 tane oldu. Alüminyumları şunları bırak. Şöyle bırakacağım. Bir de osmium alacağız. Yani 3 tane yerleştireceğimiz için bize 9 tane osmium lazım. 4, 8, 9. Bu şekilde tamamız abi. Gidelim. Bir su daha alalım. Gidelim hatta. Çantamız boş. Yiyeceğimiz 3 tane mantar var. Devam. O bölgeye gideceğiz hemen. Oraya araçla geçerseniz... Araçla geçmeye gerek var mı daha doğrusu? Mağaranın içinden geçelim ya. Zaten orada pek bir kaynak yok. Şurada uranyum varsa alabiliriz. Evet, uranyum var. Senden inelim abi. Şu uranyumları ver bana. Bak şu taşlar sinir bozuyor. Şurada var bir tane. Taşların altlarında var hep. Tamam, onu da aldık. Şurada var. Hala var. Yine taşın altındalar ama. Görebildiğim bir açı olsa. Neyse arkadaşlar, yeter şimdilik. Şuna bırakayım bu uranyumları. Enerji sıkıntımız yok zaten. Sol tarafta altın bir sandık vardı. Ondaki malzemeleri alalım gelmişken. Bundan çıkalım. Şu sol taraftaydı. Birinin arkasındaydı. Burada. Hepsini al. Yiyecek K2 seviye açıldı. Gel abi sen. Şunları bırak. Devam. Bol miktarda osmium çıkartmıştır diye düşünüyorum buradaki. Evet arkadaşlar, çıkartmış. Şimdi dışarı yapacağız. Birkaç tane yanımızda yiyecek var. Abi burada bir mağara var. Abi burası bayağı büyük, güzel bir yer. Şimdi nasıl yaparız? Girelim mi, girmeyelim mi? Şimdilik girmeyelim arkadaşlar. Buraya ayrıyeten bir gelelim. Ayrı bir bölüm olsun. Bu mağarayı keşfedelim. Biz amacımıza bakalım. Bir tane daha pulsar kuvarsı bulduk. Kaç tane oldu bundan? 4 tane. Bir 5 tane daha bulabilirseniz. Şurası dışarı çıkıyor. Bunları bulduğumuz yere yerleştirseniz belki oradan çıkartır. Ya da bunların K3'leri çıkartabilir. Buraya baktık.
Bizim aygıtlar nerede? Aygıtlar orada çalışıyor. Böyle bir daha bakalım. Abi yok. Hiç istediğim gibi olmadı. Bunların yerini değiştireceğim. Öyle olmaz çünkü. Uranyum mağarasına buraya yerleştirelim. Üstümdekileri şeye bırakalım araca. İki tanesini buraya koyacağım arkadaşlar. İki tanesini uranyum mağarasına koyacağım. Artık pulsar kuvarsını sağda solda bulduğumuz malzemelerle temin edeceğiz. Şu sandığımıza bırakalım tüm malzememizi. Biraz su alacağım. Oksijenimi sıkıntılı tüketmeyeceğim. İçine gireceğim. Araç geçer mi buradan ya? Başımıza iş açmayalım da. Böyle sollu giderse geçer gibi. Evet, araç geçiyor arkadaşlar. Çok güzel. Buradan çıkacak mı? Taklatmadan iyi çıktık. Aracı şimdilik buraya bırakayım. Şundaki malzemeleri alalım. Bunları parçalayalım. Bunlar istediğimiz gibi olmadı. Arada buraya pulsar kuvars için geleceğim. Zaten az bir sayı bizim için yeterli. Tamam abi. İki tanesini bu mağaraya yerleştireceğiz. Bir tanesini de uranyum mağarasına yerleştireceğiz. Diğer pulsar kuvarsının bulunduğu mağaraya gideriz sonra. Buradan direkt geçiş var zaten. Çok uzağa yerleştirmeye gerek yok. Şu bölgeye aynı şekilde yerleştirelim. Şöyle yönü böyle karşıya doğru olsun. Bir tane de yanına koyalım. Evet. Devam edelim abi. Bunlar burada artık osiyumları çıkartmaya başlasın. Uranyum mağarasına doğru geçelim biz. Uranyum mağaramız da burada bizim. Burada bir tane de şey var zaten. Şundan var. Bu burada dursun ya. Almaya gerek yok. İki tane de buraya yerleştirdik. Bakın uranyum çıkarıyorlar. Çok iyi. Devam edelim abi. O pulsar kuvarslarının bulunduğu mağaraya gidelim. Araç burada. Belki tekrardan çıkmışlardır.
Abi bak burada ağaçlar olmaya başlamış. Çok güzel görüntü oluşuyor. Burası değil de bir sonrakiydi. Şurasıydı. Bu mağaraya yerleştiremiyorum. Yerleştirsem güzel olacak aslında da. Şöyle bir kez daha girelim. Eğer oluşuyorsa dediğim gibi buraya arada bir geleceğiz. Şu anlık bir şey göremedim. Yok abi, bu mağara boş. Bir şey de yerleştiremiyoruz. Yo, oluşuyor. Bunları aldıydım ben hep. Hepsini al bu sefer. Zaten aracımızda bol miktarda yer var. Geri çıkalım abi. Burası böyleymiş. Daha oluşmamışlar herhalde. Güzel arkadaşlar, en azından bu K2 cevher çıkarıcıların sayısını artırdık ve yerlerini düzenledik. Yine bol miktarda kaynak aldık gördüğünüz gibi. Geri dönelim. Bol miktarda roket gönderdik. Çiçek dağıtıcıların sayısını artırdık. Onları düzenledik. Şimdi şuradan geçeceğiz. Dur, şu sandığa bakmadık. Abi iridium çubuğu lazım. Devam. Gezegen artık yaşanabilir bir hale geldi diyebiliriz. Uranyum bölgesi alüminyum bölgesinden geçmesini hiç sevmiyorum ya. Çok engebeli arazisi var. Böyle geçelim abi. Köprümüz var bizim zaten burada. Yosun dağıtıcıların, yosun çıkarıcıların sayısını da artırmamız lazım. Çiçek yayıcılar şu an çok güzel bir şekilde çiçekleri yayıyorlar çevreye. Geldik arkadaşlar. Amacımızı tamamladık. Şimdi buradaki çoğu şeyi yerleştirdik. Otomatik üreticiyi yapabiliriz şu an. Hemen. Bir tane osmium var şurada. Süper alaşım lazım tekrardan. Bir tane de burada var. Süper alaşım bittiydi herhalde. Bir tane bakalım. Süper alaşım çubuğu oluşturalım, oluşturabiliyorsak. Alüminyum lazım. Alüminyum şuralarda vardı. Bitirmediyseniz. Süper alaşım burada da var. Süper alaşım bayağı varmış. Böyle bakıyorum. Evet var. Bir tane daha öğrettik ve şunu yerleştirelim. Bu kaplardan çağırıyor herhalde. Şöyle bir alanı var. Şöyle bakalım. Dolapları görüyoruz. Buna basıp bunu direkt çağırabiliyoruz. Çok güzel.
Bak su dedim. Menzil içinde bulduğunda getiriyor bu suyu. Buzlardan elde ediyor şu an herhalde, işliyor. Bunu durduramıyor muyum? İptal abi, bunu iptal et. Nasıl iptal edeceğim bunu? Seçmek istemiyorum. Boş, tamam. Bu güzelmiş arkadaşlar. Burada hemen mesela malzeme mi lazım? Şuradan basacağız, getirecek. Yeni şeylerin kilitleri açılmış mı? Bir bakalım arkadaşlar. Şu anlık elimizde bir şey yok. Yeni açılan şeyler. Tabii dünyalaştırma endeksimiz arttıkça açılacaktır. İskeletimizi falan yapmadık. Gelecek bölümde onları yaparız. Şu oksijenle şunu yaparız. Yeni şeylerin kilidi açılırsa onları yaparız. Şuna 13 PA lazım. Biraz uzun macera yolumuz var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümden haberdar olmak için bildirimleri açalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.